Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün mafsallı ağırlık, ofset iğne ya da mafsallı ve normal iğne e, takımlarının hazırlanışını göstermek istiyorum size. Ee, öncelikle mafsalın kendisinden bahsedeyim. Mafsallı ağırlığı. Şu şekilde mafsallı ağırlıklar iki tarafında biri büyük biri küçük olmak üzere halkaları vardır. Bunu içerisinden çıkartıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bu mafsalımızı da ofset iğne yukarı bakacak şekilde buradan içerisinden geçiriyorsunuz. Geçirdikten sonraki görüntümüz bu şekilde. Sonrasında yine uç kısmından tutup şu şekilde mafsallı ağırlığın içerisinden geçirip ittiriyorsunuz. Tekrar göstereyim. Takımınızı bu şekilde hazırlamış oluyorsunuz. Sonrasında da silikonunuzu baş kısmını elinizin arasına alıp şuradan küçük bir miktar ilerledikten sonra alt kısımdan çıkıyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Sonrasında silikonunuzu ilerletip şu kısımdaki yere yukarı çıkacak şekilde oturtuyorsunuz. Görüntü şu şekilde. Yandan baktığınız zaman iğnenin tam oradan tam olarak nereden çıkacağının ölçüsünü alabilirsiniz. Ölçüyü aldıktan sonra da silikonunuzu ters çevirip o kısımdan içeri doğru girişinizi yapıyorsunuz. Mümkün olduğu kadar silikon paralel olsun ve düz çıkmaya çalışın. Çıkışınızı yaptıktan sonra görünüm bu şekilde olacaktır. Hatta özellikle sırt kısmında bu şekilde e, yarık bulunan silikonlarda ofset iğneler tamamen kaybolur. Ve şöyle gördüğünüz gibi takılma riski olan meralarda güvenle kullanabileceğiniz bir takımı oluşturmuş olduk. Şundan da bahsedeyim. E, şu elimde görmüş olduğunuz mafsallı ağırlık bir buçuk gram. Yanında görmüş olduğunuz mafsallı ağırlık da yine aynı şekilde bir buçuk gramlık bir mafsallı ağırlık. Bu mafsallı ağırlığımız normal. Bu ise tungsten. Ee, daha minimalist, balığın gözüne daha az çarpmasını istediğiniz, balığın nazlı olduğu meralarda daha böyle kibar bir profil oluşturmak için e, tungsten ağırlık kullanabilirsiniz. Onu da yine aynı şekilde içerisinden çekip çıkarıyoruz.
Hepsinde farklı şekillerde olabiliyor arkadaşlar. Bunda sistem bu şekilde. Bunu takabilmek için iğneniz aşağı bakacak şekilde, iğneniz aşağı bakacak şekilde getirip buradan geçiriyorsunuz. Sonra yine uç kısmından tutup iğneyi alt tarafa doğru dolandırıyorsunuz. Bu şekilde geçişini yaptıktan sonra yine gelip mafsalımızı tungsten ağırlığımızın içinden geçirdik. Ve yine normal bir iğne ile mafsallı ağırlığımızı kombinlemiş olduk. Bunu da hemen silikonumuza montajını yapalım. Bu şekilde oturtup içinden çıkıyorsunuz. Ve son olarak görüntümüz bu şekilde oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bilgi paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Beni takipte kalırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.